Merhaba sevgili boğa burçları. Yükseleni, ay burcu, güneş burcu boğa olan arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Rabbim her şeyin sağlıklısını, güzelini nasip etsin dileklerimle bugün boğa burcu 15-31 Mayıs videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bakalım boğa burçlarını neler bekliyor? Ne gibi enerjiler olacak boğaların hayatında? Güzel güzel yorumlarımızı yapalım. Öncelikle enerji kartlarımızı çıkaracağım. Sonra diğer kartlara seçim yapacağım. Tabii ki boğalara kahve de yaptım. Boğa burçlarını seviyorum sevgili boğalar sizi. Ağır başlı burçlardır boğalar. Biraz sabırlı ama sinirli burçlardır. Çok zorlamadığın süreçte boğalardan ses çıkmaz. Sabreder bekleyen burçlardır. Kibardır, dikkat çekicidir. Çünkü boğanın yönetici gezegeni Venüs'tür. Düzenine dikkat eder, giyimine, kuşamına, zerafetine dikkat eden burçlardır boğa burçları. Bakalım boğa burçlarını neler bekliyor. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Çünkü sonuçta bir emek sarf ediyorum ben arkadaşlar. Emeğimize saygı olarak kanalımıza abone olarak videolarımızı izlemenizi tavsiye ediyorum canlarım benim. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Hepinizden Allah razı olsun. Siz varsınız, ben de varım canlarım. Sizi seviyorum. İşimi çok severek yaparım ben. Zaten enerjiyi alıyor izleyici. Evet, kanalıma abone olarak izlerseniz, videolarımı izledikten sonra bir tık bir beğeni, bir de bir yorum atarsanız tabii ki beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz güzellerim. Emeğimizin karşılığı olarak ücretsiz takip etmenizi, abone olmanızı istiyorum. 2, 4, 6. Evet, onun dışında bu bir genel açılımdı. Kolektife niyetleniyoruz. Boğa ve yükselen boğanın kolektifine niyetleniyoruz. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından yazabilirsiniz. Lütfen yazın arkadaşlar. Yoğunluktan dolayı aramalara cevap veremiyoruz. Zaten tüm videoların alt kısmına WhatsApp iletişim numaramı ve Instagram adresimi etiketliyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Tercihim görüntülü bakım yaparım. Ben özel bakımlarımı görüntülü yapmayı seviyorum. Çünkü karşımdaki kişinin enerjisini alarak bakmayı severim canlarım. Onun için tercih eden kişiler arasın beni. Görüntülü WhatsApp görüntülü bakarım ben.
Evet, bakalım boğalarda ne var? Bu arada ikinci kanalıma da abone bekliyorum sizi. Sık sık canlı yayınlar orada açacağım. Bir abone artışı olsun orada da. Nur Tarot 2. Bilginiz olsun canlar. Sevgili boğa ve yükselen boğalar. <clears throat> Bakalım neler var. Nasıl bir enerji çıkardı? Önce enerji kartımızı yorumlayacağım. Şans, fırsat, popülarite, yıldızının parlaması, güç ve istikrar. Aa, çok güzel bir enerji çıkardı maşallah. Kurbağa metaforunu çıkardı. Ruhsal uyanış, rahmani yönlerin açığa çıkması ve şeytani yönler ile sınanmak. Demek ki içinde bazı şeylerin ortaya çıkması, hani ikilemde kalmalar, kararsızlıklar, ben haksızlık mı yaptım, iyi mi yaptım, kötü mü yaptım düşüncelerini veriyor. Boğalar zaten içten candan burçlardır, merhametli burçlardır. Çok da duygusaldır boğalar, belli etmezler ama kesinlikle duygusal burçlardır. Çok muazzam bir enerji dolu, fırsat dolu bir 15 gün sizi bekliyor sevgili boğa ve yükselen boğalar. Şimdi hemen yorumumuza geçiyorum. Şunu alamadım. Bakalım neler var. Dakika bir gol bir. Etrafınızı koruyucu enerjiyle sarın diyor. Her zaman hazır olman gerekiyor. Biraz soğukkanlı, biraz alın enerjiyi almak zorunda değilsin diyor. Çevrendeki enerjiyi veya sana negatif enerji veren kişileri çekmek zorunda değilsin. Biraz soğukkanlı, biraz güçlü olman lazım. Ruhsal olarak bunu söylüyor. İmparator kartı çıkartıyor. Zaten ilk kartımızda, enerji kartımızda da gösterdiği gibi muazzam böyle atik, hareketli, kararlı bir dönemin, şanslı ve başarılı bir dönemin geldiğinden bahsediyor. Ok aynı zamanda bir işarettir, bir mesajdır. Ok aynı zamanda bir haberin gelişidir. Jet gibi gelecek olan hızlı bir haber. Belki beklemediğin bir haberdir. Ve onun üzerine çıkan imparator kartı, yani bu haberle beraber bir yükselişin, güçlenmen ve hareketlenmen olacağını gösteriyor. Geri çekilmemen gerektiğini gösteriyor. Eğer bir davan varsa, seni huzursuz, rahatsız eden, sana haksızlık yapan birileri varsa kesinlikle geri çekilmemen gerektiğini söylüyor. Çünkü haklı olduğunu gösteriyor ve bu dağın üzerine çıkardığı sihirbaz kartı. Sihirbaz kartı muazzam bir enerji. Tüm enerjiyi kendisinde toplar. Bakın bütün enerjiler var. Su, toprak, ateş, hava. Hepsini kendinde toplayan. Her şeyi kendim idare ederim. O potansiyel bende var enerjisini veriyor bu 15 günün içerisinde. Özellikle burada Ayın 24'ü hareketlenme. 20'si 24'ü. Bak burada kadersel bir değişim olacağını gösteriyor. Plan ve odakların üzerine. Hareketlenmelerden bahsediyor. Planladığın şeyler neyse, iş hayatın olabilir, aşk hayatın, ev değişimi, yer değişimi. Genel baktığım için kafanda düşündüğün her ne varsa herhangi bir plandan bahsediyor. Onun üzerine jet gibi bir kadersel değişim, kader çarkını çıkartıyor ve ayın 20'sinden sonraki süreyi gösteriyor. Peki bu değişim neyle beraber olacak? Enerjini yenilemen gerektiğini söylüyor veya yeni bir enerjinin, yeni bir düzene adım atman ve dünya kartı bütünlenmeden bahseden bir karttır. Muazzam bir karttır. Bütünlenme. Bu duygusal hayatında sıkıntı yaşadığın kişiler olabilir. Onunla bütünleşme olabilir. Veya enerjini yenile diyor veya karakterini, ona karşı davranış şeklini veya bir saf değiştirmen gerektiğini söylüyor. Enerjini yeniledikten sonra biraz hani kendine çekil diyor. Kendini dinle diyor. Biraz bir düşüncelerini toparla, ondan sonra hareket etmenin daha mantıklı olduğunu gösteriyor. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, gerçekten 20 Mart, Mart'ın 20'si ve 24'ü arasında bir değişiklik, bir düzen değişikliği güzel anlamda gösteriyor. Bu ne diyor? Biraz diyor ki bak, aile içerisinde biraz tartışma yaşayabilirsiniz. Kavgalar olabilir, anlaşmazlıklar olabilir, seni kızdıracak bir şeyler olabilir sevgili boğa. Temkinli olman gerekiyor. Hem ilişki olabilir hem aile olabilir, hiç fark etmez. Temkinli olman gerekiyor kesinlikle ve bu ayın 25'ini gösteriyor. 25'inde biraz bir sinirsel bir gerginlik yaşayabilirsin. Buna dikkat etmen gerekiyor. Uzaktan alacağın bir haberle güneş kartı kesinlikle boğanın rahatlayacağını gösteriyor. Bu arada dediğim gibi gerçekten ciddi bir değişim olacağını gösteriyor. Bu arada doğum gününe denk gelen boğalar, doğum gününüz kutlu olsun. Rabbim sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir ömür nasip etsin sizlere canlarım. Ve burada gösterdiği ayın 29'u güneş kartı, alacağın bir haber, haberleşme, bu para ve maddiyatla alakalı bir özellikle onu gösteriyor. Para ile ilgili beklediğin bir para varsa veya birine borç vermişsin alamıyorsun. Borsaya bir para yatırmışsın. Mahkemen vardır. Tazminat bekliyorsun. Bunlardan da birisi olabilir. Parayla alakalı güneş kartı, aydınlama Aydınlanma ve yeni fırsatların gelişinden bahsediyor sevgili boğalar. Ruhunun diyor ki yani bugün için düşünme. Anlık düşünme. Biraz ileriye dönük de düşünmen gerekiyor. Hani bazen insanlar vardı ya, bazı insanlar bugün ben keyfimi yaşayayım veya bugün mutlu olayım da yarın Allah büyüktür dediğimiz çok zamanlar oldu. Yani diyor ki iş yaptığın zaman, herhangi bir adım attığın zaman özellikle bak aşk hayatınla ilgili seçtiğin kişilerle ilgili bugünü düşünme diyor. İleriki dönemi de düşün. Hani bu kişiyle ben devam edebilir miyim? Bu kişiyle ben yol yürüyebilir miyim? Uzun süreli bir ilişki götürebilir miyim? Veya bu kişiyle bir hayat kurabilir miyim? Örnek veriyorum. Bunu düşünmen gerektiğiyle ilgili şey veriyor. Mesaj veriyor. Burada ne diyor? Tutkularınızı alevlendirin. Özellikle burada aşk hayatınızda, ilişkinizde bir sıkıntılar olduğunu gösteriyor. Bak tutkunu alevlendir sana işaret ve mesaj veriyor. Aile içerisinde problemin varsa kesinlikle ailenle ilgilenmen gerektiğini veya duygusal olarak bağlı olduğun birisi var ise onunla ilgilenmen gerektiğini, ona daha çok zaman ayırman gerektiğini göstergesidir bu kart. Bunu söyleyeyim ben size. Aksi halde diyor ki bak burada uyarıları söylüyorum size. Buradaki uyarıda diyor ki sen diyor arkanı dönmüşsün onlara. Onlar dediğim sevdiğin kişi olabilir. Ailen, evliysen ailen olabilir. Sevdiklerin olabilir. Bu kartların düzensizliği benim sinir ediyor. İşte ben de böyle takıntılıyım. Kartlar düzenli duracak. Evet. Bunu gösteriyor. İlişkinize ve ailenize zaman ve vakit ayırmanız gerekiyor. Aksi halde bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabilirsiniz sevgili boğa ve yükselen boğalar. Tarihlere dikkat edin. Söylediğim tarihlere. Burada bak görüyorsun. Diyor ki huzurun senden bak. Eğer dikkat etmezsen, kesinlikle aile içerisindeki ilişki durumuna dikkat etmezsen, biraz özverili davranmazsan diyor. Burada ailende olan huzursuzluk veya ilişkinde olan huzursuzluk seni biraz kendine kapatacağını veya sana arkasını dönüp gidecek insanlar olabilir diyor. Biraz ilgi ve alakanı esirgememen gerektiği bir dönemden bahsediyor. Şimdi burada ayın 14'ü ile 17'si arasındaki olan sürede bir duygusal çöküş veya hani herkeste olur ya, çok ciddi algılamanızı istemiyorum. Bu hepimizde olabiliyor. Bazen diyorsun ya hiç keyfim yok, hiçbir şey yapasım gelmiyor. Hani ruhsal olarak bir bunalım geçirebilirsin. 17'sine kadar olan süreyi veriyor. Şimdi bu zaten Geçici bir süredir. Bu dönem içerisinde sabırlı davranmanız, hiçbir şekilde kararlar vermemeniz ve sağlıklı bir dönem değil. Yani sağlıklı düşünmenizi istiyorsanız eğer bu dönemler içerisinde hiçbir şekilde bir ciddi konuşmalar, ciddi anlaşmalar, ciddi sözleşmeler yapmamanız gerekiyor. Benden size söylemesi. Aksi halde çevrenizdeki insanları kaybedersiniz. Bunu gösteriyor. Şimdi burada bir kararsızlık ne diyor? Ne yapman gerektiğiyle ilgili bir kararsızlığın var. Şimdi buradaki kararsızlık bir ikilem kartı çıkardı. Bu ikilemle ilgili ben iki kart daha çekmek istiyorum. Bu neyin ikilemidir? Öyle bırakmak istemiyorum. Şuradan da birini çektim rastgele. Şimdi burada parayla alakalı, işle alakalı ikilemde kaldığınızı gösteriyor. Ama diyor ki bak, içgüdülerine güven diyor. Kalbinde ve şahsına ait düşünceleri, kimseden tavsiye almadan, kimsenin söylentisine güvenmeden kendi düşüncelerin ve kendi içgüdüne güvenerek hareket etmen gerektiğini söylüyor. Hani burada ikilemde kaldığın bazı konular var ya, onunla ilgili bu parayla alakalı ve işle alakalı bir konudan bahsediyor. İkilemde kaldığın bir konu varsa kesinlikle kendi içinde düşündüğüne ve kendi ne hissediyorsan ona güven diyor. Yani burada başkalarından tavsiye almak çok güzel bir şeydir. Ama sonuç olarak en güzelini herkesi dinlersin, kararı kendin verirsin gibisinden düşünün. Herkesten tavsiye alabilirsiniz ama sonuç olarak sizin vereceğiniz karar da sizin yolunuzu açacak kararlar. Şimdi bir de bir şey söyleyeceğim. Ayın 24'ü ile 28'i arasındaki süre içerisinde bir para kaybı yaşayabilirsiniz. Bu dönemlerde lütfen kimseye borç vermedir, borç almadır. İşte finansal konularda bu dönem içerisinde hiçbir şekilde maddi yatırımlarda bulunmamanızda fayda var. Burada kahveyi açmak istedim de kahvenin dışında bir şey gördüm. Tertemiz açık bir kapı var. Çok mükemmel bir şans ve fırsat demektir bu. Bu açık kapı sizin şansınızı. Yani diyor ki bir şansın var ve seni bekliyor. Herhangi bir şans olabilir. Bu neyle alakalı desem. Dur şurada böyle şu kahvenin tabağı da böyle aşıyor. Şuraya birkaç kart koyayım da dökülmesin. Heh. Tamam. Buradaki göstergeye göre tertemiz açık bir şans kapının olduğunu gösteriyor. Bak burada kahvenin tabağını kaldırırken de sıçradı. Göz ve nazar ve kahvenin dibindeki görüyor musunuz göz işaretini? Üzerinizde bir negatif enerji ve bir ağırlık, nazar olduğunu gösteriyor. Bu dönemde çok dikkatli olmanızla ilgili bir uyarı bu.
Ben her zaman söylüyorum, nazar bıçak gibidir gerçekten. Nazara çok inanırım ve bıçak gibidir. Dikkat edin. Bir kurşun döktürün veya bir şeyler okuyun kendinize. Burada bir savaşın içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Böyle kalabalıktan bahsediyor. Bu iki kişi değil. Bu iş olabilir, evin içerisinde olabilir, bir gerginlik olduğunu gösteriyor. Bu ise ayın 26'sı ile 29 arasındaki sürede tartışmalardan, kavgalardan uzak durmanız gerekiyor. İşte sizi sanki yoran, sanki geren veya sizi takip eden, sürekli sizde bir problem arayan, sıkıştıran birilerinin olduğunu gösteriyor. İş değişimi yapabilirsiniz bu dönemde. Zaten bir beklenti de olduğunu gösteriyor. İş değişimi olabilir. Çünkü iş yerinde bir huzursuzluğunuz vardır. Herkese bir kırgınlığı olduğunu gösteriyor bu anın. Sanki herkes arkasına almış, tek başına yürümeye çalıştığını gösteriyor bu dönemde. Tek kalacağını gösteriyor. Hani tek düşünme, yalnız kalma. Biraz yalnız hissedeceksin bu dönemde. Bunu gösteriyor. Geçici bir dönemdir. Zaten bu biliyorsunuz Mayıs ayı biraz sıkıntılı bir aydır. Dedik işte ay tutulmaları var. Bazı değişimler var Mayıs ayında. Onun için hem ilkbaharın ilk ayı olduğu için zaten ilk ayına denk geliyor. 22'sinde ilkbahar geliyor. Bu dönemlerde biraz vücut olarak da bir değişkenlik oluyor vücutta. Hani kıştan çıkıp da yaza giriyoruz ya, ilkbahara giriyoruz ya, o dönemde de bir değişiklik. Onun vermiş olduğu bir ufak bir hani gerginlik geçirebilirsiniz ama geçici bir sürede. Bu gerginlik dediğimde bir yalnız kalma isteği, kimseyi görmek istemiyorum, bir kendine kapanma döneminden bahsediyor. İlişkilerinizde sıkıntılar olacak. Bunu söyledim zaten. Duygusal hayatınıza biraz ilgi ve alaka göstermeniz lazım. Belki de bu dediğim gibi kendine çekilme dönemiyle alakalı karşı taraf, partneriniz veya eşiniz de olabilir. Bir tartışmalar yaşanabilir. Hani senin bu hallerin nedir gibisine bir uzaklaşma yaşayabilirsiniz ama geçici bir süreçte bundan bahsediyor. Sağlığımıza dikkat edelim. Burada ufak tefek bir sağlık sorunları da yaşanabilir. İsminde A harfi, isminde Ü harfi, P harfi, Peyker'in P'sinden bahsediyorum. R harfi olan boğa ve yükselen boğalar. Çok muazzam bir fırtına var burada. Fırtına nedir? Ani bir haber, volkan gibi düşünün. Böyle beklemediğiniz ani bir değişim olacağını gösteriyor. Bir de kalabalıktan bahsediyor. Bu iş yeriyle alakalı, çalıştığınız yerle alakalı bir atama, bir değişim, bir yer değişimi yapabilirsiniz. Bunu gösteriyor. Kahvenin üstünde çıkan kocaman bir kalp işareti var. Kalp çıkmış burada, kalp. Sizin duygusal hayatınızda yeni fırsatlar, yeni bir aşk başlangıcı olabilir veya aşk hayatınızda fark etmediğiniz bazı şeyleri fark edebilirsiniz güzel anlamda.
Aşk hayatınızdaki değişim ve güzel haber alma sürecini ise 25 ile 28'i arasındaki süreyi gösteriyor. Çok mükemmel haberler geliyor. Dediğim gibi yeni başlangıç yapabilirsin. Hayatın aşkı karşına çıkabilir. Onunla karşılaşabilirsin. Veya duygusal olarak bağlı olduğun kişi vardır. Senden uzakta, kırgın ve küsün, ondan gelecek olan bir haberden bahsediyor. Tertemiz bir kalp çıkarmış burada. Şimdi burada davası olan, mahkemesi davası olan, özellikle maddiyat, parayla ilgili, mirasla alakalı paradan bahsediyor. Davası olan, para beklentisi olan boğa ve yükselen boğalar özellikle ve özellikle 15'i, ayın 15'i ile 25'i arasındaki sürede çok mükemmel haberler alacağını gösteriyor. İsminde L harfi, İ harfi, isminde A harfi, bir de B, D harfi olan boğa ve yükselen boğalara da aittir özellikle. Kesinlikle 15'i 25'i arasındaki süre içerisinde toplu bir şans, sanki kucağına şansına konacak bir paradan bahsediyor. Bunu gösteriyor sevgili boğa ve yükselen boğalar. Ama dediğim gibi üzerinizde biraz nazar olduğunu gösteriyor sevgili boğalar. Bak görüyorsunuz, kahvenin tabağının içerisinde de komple bir oturmuş olan bir ağırlık olduğunu gösteriyor. Hiçbir şekilde atmadı aşağıya. Karşılıklı konuşmalarınız var burada. Özellikle aşkla ilgili, duygusal hayat, yay burcu olan ve yükselen yay olan birisiyle olabilir. Veya bunun ikinci bir açıklaması yay haber demektir. İletişim, jet gibi hızlı bir iletişim olacağını gösteriyor. Mesafe olarak sizden uzakta olan birisiyle. Başka şehir, başka ülkeden bahsediyor. Burada görüyor musunuz nasıl böyle sessiz sakin oturup bir kırgın ve küskünsünüz. Arkanızı döndüğünüz insanlar var. Bu aile de olabilir, işte sevdiğin birisi de olabilir. Arkanı dönmüşsün çünkü sen haklısın, sana bir haksızlık yapılmış ve onun bunalımındasın. Yani sizi duygusal olarak çok etkilediğini gösteriyor. Onun duygusu içerisindesiniz. Şimdi yukarı tarafta bir zafer işareti var. Zafer işareti nedir? Yeni başlangıçlar, ortak işlerle alakalı bir zaferden bahsediyor. Başarı elde edebilirsiniz. Hareket etmeniz, yön değişmeniz gerektiğini söylüyor. Şimdi burada bir de bir teklif var. Burada bir yüzük gördüm ben. Bir evlilik teklifi. Evlilik teklifi bekleyen. İsminde yine bak burada S harfini çok ağırlıklı çıkartıyor. S, Ş harfi, A, E harfi, U harfi, J harfi olan Boğa ve yükselen boğalar, soy isim de olabilir. Kesinlikle bir evlilik teklifi alacağınızı gösteriyor sevgili boğalar. Rabbim her şeyin hayırlısını, her şeyin güzelini nasip etsin canlarım. Videomu fazla da uzun tutmak istemiyorum. Sizi çok seviyorum. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.